Bir Rick and Morty videosunun dibine şöyle enteresan bir yorum gelmiş. Abi Prime Rick neden bunları yapıyor? Peki şöyle bir düşünelim. Prime Rick tam olarak neler yaptı ve neler yapıyor? İlk önce sevgili dostumuz C137 Rick'e geldi ve dedi ki bütün ailenden vazgeç, daha bilge, daha büyük ve daha güçlü bir karakter ol. Sonra bizim C137 Rick de buna bir hassiktir çekince o da bir afalladı tabi. İşin özü o da C137 Rick'in ailesini öldürdü ve o da zaten intikam peşinden koştuğu için C137 Rick Prime Rick'in istediği tam olmasını istediği kişi oldu zaten. Prime Rick bunları neden yapıyor sorusuna şöyle bir teoriyle cevap vereyim dostlarım. Bu teoride büsbüyük bir savaşın olduğu ve Prime Rick'in de bu savaşa ister istemez bütün Rick'leri dahil etmek zorunda kaldığı. Çünkü eğer Rick'leri dahil etmezse bütün evrenlerden bütün Rick'lerin silineceği ve artıyeten bütün Rick'ler ne kadar güçlü olursa o kadar da savaşı kazanma ihtimalleri yüksek. O yüzden Prime Rick bütün ailelerini yok etmiş gibi gösteriyor ama aslında savaş bittikten sonra Prime Rick onlara istedikleri aileleri tekrardan geri verecek ama öncesinde onları deli, manyak ve bir o kadar da saldırgan bir hale getirmesi gerekir ki kapıdaki savaşla mücadele edebilsinler diye. Ve bu da zaten yaptıklarını çok mantıklı bir hale getirir ve belki de aslında Omega cihazı diye adlandırdığımız herkesi yok eden cihaz aslında yok etmiyor. Onları evrenden başka bir yere gönderiyor ve bu sayede olacak olan büyük yıkım bunlara zarar veremeyecek ve bunların ne canı yanacak ne de herhangi bir problem yaşayacaklar. Savaştan sonra da geri getirilebilirler diye ben düşünüyorum en azından dostlarım. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz dostlarım?